Herkese merhaba arkadaşlar, Tuyun Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Tuyun Akademi Kariyer Psikolojik Danışmanı İrem. Bugün Y K S sürecinde kesinlikle çalışmanız gereken konulardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce söylemek istediğimiz birkaç şey var. Artık A Y T'nin ne kadar önemli olduğunu daha önceki videolarda da evet bahsetmiştik fakat tekrardan hatırlatmakta fayda var. Yani bizim şu anda odak noktamız A Y T olmalı. Bu videoda da sizler için A Y T konularından en önemli konulara değineceğiz. Her dersten tek tek. Hadi gelin şimdi o konulara bakalım. Öncelikle sayısal derslere değinelim, ardından sözel derslere geçelim. Sayısal olmayan öğrenciler videoyu ilerletebilirler. Matematikte başlayalım. Tahmin edersiniz ki trigonometri sizin için çok önemli. Kesinlikle çalışmanız gereken konuların başında yer alıyor. Ardından logaritma ve diziler geliyor. Tabii ki bunun yanına birkaç konu daha eklemek istiyoruz. Hem T Y T'de hem A Y T'de ortak olan konular var ki permütasyon, kombinasyon ve olasılık. Birçok öğrenci bu konularda zorlanıyor. Yani konuyu dinlerken, anlarken tamam hocam güzel ama sorusunu çözerken denemede karşımıza çıktığında gerçekten çok zorlanabiliyoruz. Çok fazla soru çeşidi var. Çok fazla soru görmeniz gerekiyor. Hem T Y T'de hem A Y T'de karşımıza geliyor. O zaman ne yapacağız? Biz bu konulara kesinlikle çok dikkat etmeli ve bol bol soru çözmeliyiz. Fizik için çembersel hareket, açısal momentum, Kepler yasaları, dalgalarda kırınım ve girişim. Fizik konularında da birçok öğrencimiz özellikle bu noktalarda zorlanıyorlar. Bol bol tekrar yapmanızı, geriye dönük test çözmenizi tavsiye ederiz. Kimya için ise elektrokimya, denge ve çözelti başlıkları bu yıl öne çıkan konu başlıklarından, mutlaka dikkat etmelisiniz. Biyoloji için genetik şifre ve protein sentezi, fotosentez, hücresel solunum, ekoloji. Bu konulara özellikle dikkat etmenizi istiyoruz. Biyoloji çok çabuk unutabildiğimiz bir ders. Bol bol tekrar yapalım. Günlük okumalar ekleyebiliriz ders programımıza. Edebiyat ile devam edelim. Edebiyatta çok fazla konunun eksildiğini zaten söyleyemeyiz fakat bu konulara dikkat. Divan edebiyatı, halk edebiyatı şairleri ve şiir türleri, Cumhuriyet dönemi şiiri. Bu konular önemli. Edebiyat zaman ister, bol tekrar ister, bol bol soru çözümü ister arkadaşlar. Lütfen bu konulara çok dikkat. Tarih için T Y T ve A Y T'de çok fazla ortak konu var. En önemlileri ise şunlar. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı, Milli Mücadele, en uzun yüzyıl. İlk iki söylediğimiz konu için sınavda çıkmayacak hocam olmayacak galiba orası diye çok soru almıştık biz daha önce paylaştığımızda Instagram hesabımızdan. Fakat geliyor arkadaşlar ki zaten hem T Y T'de hem A Y T'de çıkabilecek konu başlıkları arasında iki bin yirmi yılında da bu konulardan soru geldiğini zaten A Y T'de görmüştük. Gelelim coğrafyaya. Kıtaların keşfi, küçülen dünya, ulaşım yolları, ortak payda bölge, doğal afetler, Türkiye'de iklim ve bitki örtüsü. Bunlar çok önemli konular. Konu başlıkları bu şekildeydi. Arkadaşlar burada dikkat etmenizi istediğimiz bir nokta var ki bu konulara çalışalım, bunlar önemli, diğerleri önemli değil.
Asla böyle düşünmenizi istemiyoruz. Sadece öne çıkan konu başlıklarını tekrardan sizlere hatırlatmak istedik. Bunlardan geçmişe dönük tekrarlar yapıp bol bol soru çözmeyi ihmal etmeyin. Sınava az zaman kala mutlaka soru çözümünü bu konulardan arttırın. Bugün Y K S sürecinde sizler için önemli konu başlıklarına değinmek istedik. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İnternet adresimizi ve tüm sosyal medya hesaplarımızı açıklamaya ekledik. Ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da yorumlarda yazabilirsiniz. Mutlaka konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.